Nisan ayı sonu itibariyle açıklanan e, bütçe verileri bize gösteriyor ki e, bütçede büyük oranda açık vermeye devam ediyoruz. Nisan ayı sonu itibariyle bütçe giderleri yüzde yirmi dokuz oranında artar iken bütçe gelirleri sadece yüzde on dokuz oranında artmıştır. Bunun sonucunda da Nisan ayı sonu itibariyle bütçe açığı elli dört nokta beş milyar lira kadar gerçekleşmiştir. Yalnız e, bu rakama bakarken, geçen seneyle karşılaştırma yaparken özellikle Ocak ayı içerisinde Merkez Bankası'ndan aktarılan kârı da dikkate almamız gerekiyor. Ocak içerisinde Merkez Bankası'ndan otuz üç nokta yedi milyar liralık bir kaynak aktarılmıştı. Dolayısıyla iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz yıllarını karşılaştırırken, e, iki bin on dokuz yılında aktarılan bu kaynağa da dikkat etmek gerekir. Eğer bu kaynak Mayıs ayında gelecek olsaydı, ki normalde o dönemde geliyor, bütçe açığı seksen sekiz milyar liranın üzerine çıkacaktı. Dolayısıyla kamu yüklü miktarda para harcarken gelirlerini aynı oranda artıramamış. Özellikle ekonomik aktivitenin önemli göstergesi olan dolaylı vergilerde ciddi oranda azalmanın da olduğunu görüyoruz. Nisan ayı sonu itibariyle K D V gelirleri yüzde on altı nokta yedi oranında, Ö T V ise yüzde yedi nokta sekiz oranında geçen seneye göre düşmüştür. Daha az bir vergi geliri elde etmişiz. Üstelik enflasyonun da yüzde yirmi olduğuna dikkat edersek bu dolaylı vergilerdeki azalmanın ekonomik aktivitenin, özellikle iç talebin ne kadar ciddi şekilde daraldığında bir göstergesi olarak yorumlamak mümkün. Şimdi artan bu bütçe açıklarını finanse edebilmek için hükümet değişik kaynaklara, e, yönelmeye çalışıyor. E, geçen hafta özellikle Merkez Bankası'nın ihtiyat akçesinin kullanılacağına ilişkin haberler gündeme gelmişti. Bu gelecek dönemlerde ortaya çıkacak muhtemel, e, finansal zorlukları karşılamak üzere, e, bir kenara aktarılan bir kaynak. Bu kaynak şimdiye kadar hiç kullanılmamış. Hazinenin bunu kullanacağına ilişkin veriler kamuoyu gündeminde büyük yankı buldu. Özellikle bu kaynağın kullanılması kefen parasının kullanılması şeklinde yorumlanınca kamuoyunun tepkisi oldukça belirgin hale geldi. Ancak meclise sevk edilen son torba yasaya baktığımız zaman buna yönelik bir düzenleme meclise sevk edilen tasarının içerisinde yer almıyor. Ancak bu hükümetin bundan vazgeçtiği anlamına gelmesin. Benim tahminime göre kamuoyunda geçen hafta bu konunun gündeme gelmesiyle birlikte oluşan yüksek tepkiden çekinen hükümet, özellikle bu kefen parası benzetmesinin çok karşılık bulduğunu düşünüyorum. Hükümet büyük olasılıkla İstanbul'da yenilenecek olan, e, Büyükşehir Belediyesi seçimleri sonuna kadar bu kaynağa dokunmayacaktır ama seçimler geçtikten sonra büyük olasılıkla e, bu kaynağın hazineye aktarılması için bir düzenleme yapacaklardır diye düşünüyorum. TÜİK tarafından açıklanan Şubat ayı işsizlik verileri, e, işsizlik oranını yüzde on dört nokta yedi, işsiz sayısında dört nokta yedi milyon olarak olduğunu bize gösterdi. Fakat bu bizim dar anlamda işsizlik olarak tanımladığımız veri. Geniş anlamda, yani gerçekten işi olmayanlar açısından baktığımızda Türkiye'deki işsiz sayısının yedi milyon olduğunu görüyoruz. Bunu nereden görüyoruz? TÜİK'in açıkladığı işsizlik verisinde bulunan dört nokta yedi milyon kişiye ek olarak yine TÜİK'in yayınladığı ama detaylarda bulunan bir veri şunu bize gösteriyor. Türkiye'de iki milyon üç yüz yetmiş beş bin kişi eğer iş olsaydı çalışır mıydınız sorusuna evet diye yanıt vermişler. Yani bunlar iş aramaktan umudunu kaybetmiş, iş aramaktan vazgeçmiş, böyle bir beklentiye sahip olmayan ama iş olsa çalışmaya hazır olduğunu beyan eden iki milyon üç yüz yetmiş beş bin kişinin daha varlığını gösteriyor. Bunu da eklediğimiz zaman aslında Türkiye'de gerçek işsizlik sayısının yüzde, işsizlik oranının yüzde yirminin üzerinde, işsiz sayısında yedi milyonun üzerinde olduğunu görüyoruz. Oldukça yüksek, yüksek oranlardan bahsediyoruz. Daha ilginç bir veri, e, dün e, İşkur tarafından yayınlanan işsizlik fonu verilerinde görüyoruz. Şimdi işsizlik fonu biliyorsunuz iki binli yılların başında kurulduğunda işini kaybedenlere yeni bir iş buluncaya kadar e, belli bir destek sağlamak amacıyla kurulmuş bir fon. Bu fonun Nisan ayı verileri gösteriyor ki fon kurulduğu tarihten beri ilk kez Nisan ayında gelirlerinden daha fazla bir harcama yapmış. Nisan ayında işsizlik fonunun geliri yaklaşık üç nokta bir milyar lira iken giderleri üç nokta dört yüz seksen milyar liranın üzerinde gerçekleşmiştir. Yani yüklü miktarda bir harcamalarında artış gerçekleşmiştir. Bunun gerekçelerine baktığımız zaman, yani bu fon neden bu kadar fazla para harcamış diye baktığımız zaman aslında işsizlere e, yapılan ödemelerde böyle bir artış, yüklü miktarda bir artış durumu söz konusu değil. Toplam harcamaların sadece yüzde otuzu işini kaybetmiş olanlara bu dönem içerisinde işsizlik maaşı olarak ödenmiş. Yani işsizlik fonunun harcadığı paranın yaklaşık yüzde yetmişi işverenlere destek olarak sunulmaktadır. İşsizlere verilen miktar e, oldukça sınırlı kalmıştır. Bu teşvikler sadece sigorta, yani sosyal güvenlik primi, işsizlik fonu e, gibi ödemeler için kullanılmıyor.
Doğrudan istihdam eden, edilenlerin ücretlerini ödemek üzere de kullanılıyor. Yani çok ciddi miktarda bir teşvik işverenlere istihdamı artırmaya yönelik aktarılıyor. Bunun etkisinin ne olacağını Nisan ve Mayıs ayı işsizlik verileri açıklandığı zaman göreceğiz. Umarım harcanan bu kamu kaynakları e, işsizlikte bir miktar gerilemeye yol açar.